Dünya Şampiyonası öncesi takımın havası çok iyi. Bu takım jimnastiğe başladığından beri bu anı bekliyor. Ee, o andan beri yılların emeğiyle hazırlanıyoruz ve bütün konsantrasyonumuz, bütün performansımız ve takımın havası yerinde. Tabii takım olarak beraber olmak ve takım ruhunu oluşturabilmek çok önemliydi bizde. Yıllardır da bu jenerasyon bu takım ruhunu oluşturdu ve e, hem performans olarak hem de aramızdaki arkadaşlık, abilik, dostluk, bütün her şey bir araya gelerek oluştu bu. Ve e, ilk defa, hayatımızda ilk defa şu anda takım olarak olimpiyat kotası alma yolunda çok büyük bir şansımız var. Bizim takımımız benimle beraber Ahmet, Adem, Ayberk, Emre ve Kerem'den oluşuyor. İnşallah bu takım tarihe e, adı geçecek isimler bunlar. Olimpiyat kotasını alacağız bu takım olarak. Kadınlarda da Sevgi, Bengisu, Derin ve Bilge gidiyoruz. İnşallah oradan da bir olimpiyat kotası gelecek. E, biz hazırız. Türkiye'de olimpiyat kotasına hazır olsun. Tabii aslında jimnastik tarihinde olimpiyat oyunlarına katılım bundan çok uzak tarihler değil. İlk defa iki bin on ikide Göksu gitti. iki bin on altıda e, Cumhuriyet tarihinde ilk erkek sporcu olarak ben gittim. Tutya gitti. iki bin yirmide de e, aslında takım olarak kota almasak da takım halinde e, gitmiş gibi olduk. Dört kişi gittik. Ahmet gitti, Adem, İbrahim ve ben gittik. Ayrıca kadınlarda da Nazlı gitti. Ee, çok bir geçmişimiz yok. Ee, olimpiyat geçmişi anlamında çok bir tecrübemiz yok gibi gözüküyor. Ama gittiğimiz ilk olimpiyatlarda neredeyse e, bütün sporcular final yaptı ve bir madalyayla döndük. O anki hislerim e, gerçekten çok duygusaldı aslında. Mutluluktan çok daha da duygusallaştım. Çünkü jimnastik branşını biliyorsunuz, altı yedi saat antrenman yapıyoruz her gün. O madalya aldığım an, o çocukluğumdan beri o antrenmanlardaki acı, antrenmanlardaki zorluk, e, bütün hepsi gözümün önünden geçti ve çok duygulu bir andı benim için. Ve sadece benim için değil, Türk jimnastiği, Türk sporu ve ülkemiz için çok büyük bir mutluluktu. O kürsüye çıktığımda e, tüylerim diken diken, o bayrağı gördüğümde tüm Türkiye'nin yanımda olduğunu hissettim e, ve çok büyük bir mutluluk yaşadım.
Tabii bir sonraki jenerasyon e, şanslı, biraz da şanssız. E, çünkü biz gerçekten Avrupa şampiyonluğu, dünya şampiyonluğu, olimpiyat madalyası çıtayı çok yükseklere taşıdık. E, benim fikrim çok şanslı olmaları. Çünkü önlerinde artık bizlerden ilham alabilecekleri başarılar var. O yüzden ben onları çok şanslı görüyorum. Ben olimpiyat madalyamı aldıktan sonra şu sözümü söylemiştim. Ee, benim aldığım madalya, bu olimpiyat madalyasını görüp bir çocuk bile jimnastiğe başlıyorsa, benden ilham alıyorsa bütün aldığım madalyalardan çok daha kıymetli. O yüzden e, bu başarımızı sürdürülebilir hale getirmemiz gerekiyor. Tecrübelerimizi aktarmamız gerekiyor. E, bundan sonraki jenerasyon çok şanslı. Bizi görüp daha çok çalışmalı, bizim çalışmalarımızı görmeli.